İnnemâ tunziru'llezîne yahşevne rabbahum bil-gaybi ve akâmus-salâh. Sen ancak Rablerini gayb olmasına rağmen Rablerinden çekinen kimseleri uyarırsın ve bir de ve akâmus-salâh ve namaz kılan kimseleri uyarırsın. Cenab-ı Hak kendisinden gayb üzere korkmayı korkmak ile namazı ikame etmeyi ardışık andı, peş peşe andı. Rablerinden gayb olmasına rağmen korkanlar ve namaz kılanlar. İkisi birlikte. Yani öyle bir e, bu yakınlık, bu iki ayet, bu iki mananın aynı ayette peş peşe olması bizde şu, şunu oluşturuyor. Yani demek ki Rablerinden gayb olmasına rağmen korkulu bir hayat sürenlerin en belirgin alameti farikaları namaz kılmalarıdır. Böyle kimseler namaz kılarlar. Sen namaz kılan, Cenab-ı Hakk'a karşı böyle bir kulluk şovunda bulunan ve Cenab-ı Hak'tan gayb olmasına rağmen korkan kimseleri ancak inzar edersin. İnnemâ tunziru'llezîne yahşevne rabbahum bilgaybi ve akâmus-salâh. Ve men tezekkâ, kim de arınırsa fe innemâ yetezekkâ li nefsih. Bu arınması kendisine dönecek bir şeydir. Kim arınırsa kendisi için arınmış olur, bir başkası için değil. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'a dedi: Hel leke ila en tezekkâ. Sana arınacak, sen arınmak istemez misin? Ve ehdiyeke ila rabbike fetehşâ. Sana Rabbine giden bir yol göstereyim de Rabbinden çekin, Rabbinden sakın, Rabbinden kork dedi. وَمَنْ تَزَكَّى, Cenab-ı Hak diyor ki kim arınırsa فَاِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. Böylece anlıyoruz ki arınmanın, arınmaya giden sürecin en temel zemini korkulu bir yürek ve bu korkulu yüreğin amele dönen yansıması, amele dönen tarafı ise kişinin namaz kılması ve bu hal üzere devam eden kimsede bir arınma süreci söz konusu. وَمَنْ تَزَكَّى, kim de sakınırsa, kim de arınırsa فَاِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. O kendisi için arınmış olur. Ayetin girişiyle sonunu bağlayacak olursak, ayetin girişinde hiçbir suçlu başkasının suçunu yüklenmez demişti Cenab-ı Hak. Ayetin sonunda, sonunda da arınan kendisi için arınmış olur. Yüklerini burada dökenler, tevbe ile yüklerinden burada kurtulmaya çalışanlar, arınanlar, bu günahlardan dünyada sıyrılanlar, tertemiz, pak olarak oraya gelenler geldiler ve kurtuldular. Yok yüklerle, sırtında ağırlıklarla geldiysen eğer bu ağırlığı bir başkasına yükletecek kimse bulamazsın. Bulsan dahi bu yük onun üzerine yükletilmeyecektir. Ve ilallahil masir. Dönüş her halükarda Allah'a.